Kimse şunu pişir demedi ama ben sabah gözümü açar açmaz mutfağa süzüldüm. Sanki iç sesim hadi milleti bir doyuralım da sonra kendini hatırlarsın dedi. Düdüklünün altına azıcık yağ koydum. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Hani eksik olsa fark etmeyecek ama fazla olsa ortalığı ayağa kalkacak ya. İşte ondan iki tane soğan dörde bölüp koydum. Gözüm sulandı ama ağlamadım çünkü alıştım. Üstüne etleri dizdim, kapağı kapattım. Kısık ateşte tam bir saat pişirdim. Yani ben bir saat boyunca sessizce çalıştım. Düdüklü de fıs fıs yaparak bana eşlik etti. Biz bu evin gerçek yemekçileriyiz. Ama yetmez, yanında bir de pilav yaptım. Tencerenin dibine yine yağ, üstüne yıkanmış bulgurları döktüm, kavurdum. Sonra bir kaşık salça, o evi saran şimdi güzel bir şeyler oluyor ya. Kokusu çıktı ya, ha işte. O an pul biber, toz biber, ölçü yok. Göz kararı ama kalpten. Tuzunu da ekledim, suyunu verdim, kapağını kapattım. O da kısık ateşte pişti. Yani herkes otururken ben iki cephede savaştım. Et pişti ama iş daha bitmedi. Ben öyle pişir bırak kafasından biri değilim. Şimdi geldik yemeğin şanına şan katacak bölüme. Tavayı aldım, altını yaktım. İçine bir kaşık un, biraz da yağ koydum. Ama bu öyle sıradan bir karıştırma değil. Sabahın altısından kalkıp düşünmeye başladığım ne pişirsem sorusuna da karıştırıyorum. Sessizliğe karışan düşüncelerimi içten içe ettiğim sitemleri hepsini bu tavaya döküyorum. Un hafiften renk değiştirmeye başladı ya, işte o an içimde bir huzur belirdi. Dedim ki bu yemeği birileri yiyecek ama aslında bu sos benim terapi seansım. Sonra bu sosu aldım, etin üstüne gezdirdim. Yani başrole final kostümünü ben giydirdim. O tabakta var ya şimdi, o sadece bir tabak et değil. O bir kadının sabrı, zekası ve içinden gelen sessiz çığlığın pişmiş bir tabak. Sofra hazır, artık ev halkı birer birer geliyor ama hala çıt yok. Çünkü bu evde yemekler kendiliğinden pişiyor, tabaklar kendiliğinden doluyor. Ben kendimi dışarı attım. Biraz kuş sesi, biraz rüzgar. Bari doğa teşekkür etsin dedim. Evde hala tık yok ama içim rahat. Ben kendimi hatırladım.